Lan anasını satayım. Ha siktir. Rükenler Coşu Bey'se bugün Minecraft'ta arkadaşlar Kale Savaşları'nın ikinci bölümüne karşınızdayım arkadaşlar ve bu bölümde 1v1 atacağız arkadaşlar. Yanımda Kadir var. Hoş geldin Kadir.
Hoş bulduk RG ailesi.
Nasılsın kanka, iyi misin?
Ekrana tükürdüm, iyiyim.
<laughs> Ekran tükürcükler atıyor, balgamlar atıyor. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. İlk seniz beğenirseniz çok sevinirim. Bakalım ne olacak, ilk bölümü sevmişsiniz. Ben de ikinci bölümü çekeyim dedim. Kanka 5 dakika gelişeceğiz ve süremiz başladı. Hemen 5 dakika gelişeceksin. Ondan sonra da başlayacak arkadaşlar ve ben yanlış yere gelmişim cidden. İlkten bir fail'lık yaptık. Bakalım ne olacak, amacı falan zaten biliyorsunuz ve Kadir, evet ilk defa oynuyorsun galiba, düşüncelerin neler?
Düşüncelerim.
Heyecanlı mısın? Abi moblar var, bir dakika peaceful'a alayım.
Heyecanlıyım. Bok da çıkabilir kanka.
<laughs> Bok da çıkabilir, güvenmiyorum ama diyor Kadir. Aynen öyle diyorum kanka ben de. Şunları bir alalım arkadaşlar. Bunlar lazım olacak. 5 dakikamız var dediğim gibi. Bir dakika, game rule keep inventory.
Olta atılmıyor değil mi?
Olta falan atılmıyor yani, olta karton falan işlemiyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şunları da bir alalım abi. Tamamdır, bir dakika. Alt elma falan hepsini al kanka, itemları zaten. Düştün mü lan? Ha, düşmemişsin.
Hayır.
Hepsini al zaten, Game Rule Keep Inventory çektim, o yüzden aldıklarının hepsini al yani. Bakalım ne olacak arkadaşlar, güzel de bir kapışma olacağını düşünüyorum açıkçası. Kendine güveniyor musun Kadir?
Yes my friend.
Oo yes my friend, my friend falan diyor Kadir, bakalım ne olacak arkadaşlar.
Yani CSGO gördüm, bir tane şey vardı abi.
Ne vardı?
Çinli vardı, Çinli.
Aynen.
Dedim ki ha tıkırı tıkırı dedim.
<laughs> Anladın mı kanka seni?
Anladı kanki var İsmet.
Yemin et.
Dedi ki İsmet Erci'nin delirme videosu değil mi ya?
Aa İsmetRG, İsmetRG dedi.
İsmet Erci, İsmet RG. Ben dedim ki hop orada duracaksın. Orada duracaksın.
<laughs>
Neden dedi. Ondan sonra yazdı ki IsmetRG, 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 abi abi yazdı. Ben dedim ekle beni yazdım, ekledim, kendimi şey yaptı, sattırdım, sonra sildim diyor.
Vay Boosted Reis. Kanka şey diyorlar ya yabancılar, ben IsmetRG, IsmetRG.
İsmet
Efsane ya. <laughs> Harbiden.
Bad MC. <laughs>
<laughs> Aynen. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Şöyle şunları bir yapmak istiyorum. Tabi Kadir bu taktikleri bilmiyor olabilirsin sen.
Evet ben bilmiyorum.
Neden bilmiyorsun Kadir?
Maalesef videoyu izlemediğim için beni böyle şey gibi, böyle odun gibi videoya koydun.
Aa. <laughs> Odun gibi koydum arkadaşlar Kadir videoya. Abi şunları kır şöyle bir. Bunlar arkadaşlar önemli taktiksler yani. Onları da size söylemek istiyorum. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Tamamdır, şuraya koyalım. Hatta şöyle yapacağım yani. Evet bakalım ne olacak arkadaşlar. İyi olduğunu ben şu an düşünüyorum. İnşallah öyledir. Bir fail'la karşılaşmayız. Hatta birazcık daha koyayım. Zaten bunları başka yerlerde kullanamam abi. Kanka çok manyak taktikler yapıyorum senin üstünde Kadir. İşim bitti.
Abi şu peaceful yapsan şu server ya.
İşim bitti. Hemen Peaceful'a bir alalım arkadaşlar. Aynen şimdi Peaceful'da durabilir yani. Yemek falan aldın değil mi sen?
Aldım aldım.
Durun arkadaşlar, ben de bir şuraya hemen gidip game mode, pardon, spawn point çekeyim.
Evin içine bir şey döşeyebiliyoruz mu kendi evimizin?
Kanka evet, istediğin serbest. Vay, Kadir de biliyor bak taktikleri. Kaç dakikamız kalmış bakıyorum arkadaşlar. Daha var yani, 2-3 dakikamız daha var. Zaten illaki 5 dakika olmasına gerek yok. Hazır olunca yani söylersin kanka, başlarız diyorum. Hop, aslında çok değişik bir taktik deneyecektim arkadaşlar bu bölümde. Biliyorsunuz bir önceki bölümde efsane bir hani Water Bucket ML'ciler, dünyanın en iyi Katniss falan efsane şeyler yapmıştım. Bunda da yine öyle şeyler olabilir diyorum Kadir.
<laughs>
Kanka geçen bölümde öyle bir Katniss attım ki karşı takımdaki arkadaşa, Furkan'a.
Kim attı?
<laughs> Hani öyle dünya kanka, dünyanın sonunda böyle hani Minecraft'ta aşağı düşüyorsun ya.
<laughs> Bak ya.
Her taraf karanlık kanka, aşağı düşerken adamı okladım yani. Ve efsane bir Katniss'tı arkadaşlar. Katniss RG Show oldu orada.
Yapma şöyle şöyle şey. Kendi serverımda ban yiyeceksin ama.
<laughs> Aynen, kendi serverımızda ban yiyeceğiz yani ki yedim kanka. Zaten arkadaşlar Troll Survival Games'i de izlemeyi unutmayın. Adamı trollerken, adamları trollerken bir anda beni geldi Herobrine trolledi arkadaşlar ve ban attı yani. <laughs> Ardından kendisi <laughs> Ardından kendi serverımızdan ban yedik.
<laughs> O ne abi ya?
Kanka adamları trolledim, bir baktım Herobrine geldi, yetkililerden biri herhalde. Geldi beni trolledi yani ve banladı kanka en sonunda da beni. Bu arada 5 dakika olduktan sonra da ortaya koşabiliyoruz yani. Onu da söyleyeyim. Şu an kanka kaç dakikamız kaldı sana söyleyeyim mi? 2 dakikamız kaldı yani, ona göre hızlı davranmak isteyebilirsin.
Bak.
Arkadaşlar şöyle şunları falan yapacağım, bunlar önemli. Spawn point'te çektik zaten. Hop abi. Tamamdır kanka, sen ne yapıyorsun Kadir bakalım. Vay Kadir'se bak. <gasps> Lan şerefsiz benden bakıyorsun lan değil mi?
Şerefsizim, 3'te 3 orada oynuyorum lan. Ayıp lan ayıp.
Ay, yemin et.
Amına koyayım, site almaya gelmiş.
<laughs> Kanka görüyorum ben. <laughs>
İsmet RG, İsmetRG, no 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 no. Bize taktik biliyoruz ya.
Aa, taktik diyorsun. Kanka ben seni hep görüyorum ya, tam görüyorum senin yaptığın dedim bu benden mi çalıyor Allah, ama çalmıyormuş. Yani öyle dediğine göre arkadaşlar tamam.
Oraya bir duygusal müzik koyacağım.
Dırırı, İç fovda oynuyorum ben. Dırırı.
Hırkız.
<laughs> Hop bir dakika şöyle yapacağım arkadaşlar.
<laughs>
Tamamdır. Tamam kanka benim efsane oldu. Ulan sen bakıyordur var ya, ben sana korkutuyorsun benim.
Vallahi bakmıyorum. Kur'an çarpsın bak.
Kanka hazır mısın? Başlıyoruz o zaman. Dur dur dur, birazcık daha, birazcık daha dakikamız varmış arkadaşlar. Şöyle birazcık daha tehlikeye gireyim ve spawn point'i şuraya çekeyim arkadaşlar, bir sıkıntı olmasın. Envanterimizi de düzenleyebiliriz. Şimdi geldik fasulyenin faydalarına. Hop abi, aşağıdan gidip aslında birazcık daha şey olsam çok iyi olur arkadaşlar da gerek yok sanırsam. Tamamdır. Kanka hazır mısın?
Hazırım.
3 2 1 go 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 dın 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 dın. Evet arkadaşlar kapışma başladı.
Abi neredesin? Dur şey yaptırayım.
Bakalım kim kalesini koruyabilecek arkadaşlar.
<laughs> Geri gel, geri gel, geri gel.
Aa.
Bak ya. Hop lan. Hop. Abim. Kanka bu arada.
Aa, takarra takarra.
Kanka bu arada orada da aydınlar var. Sana onu söylemedim galiba. Veya söyledim mi bilmiyorum. O ortaya oraya başına.
Abi onun noktası vurulmuyor ya.
Yok lan, ne game mode ya. Videoda vallahi game mode diyor manyak çocuk ya. <gasps> Anam. Ulan ne oldu? Kanka sarhoş oldum vallahi. Sana yemin ediyorum sarhoş oldum. Hop. Bir dakika abi. Hop şuraya atlayalım. O kanka havada vursanın efsane olur lan. TNT'ye koyuyorum yalnız kanka, görüyor musun TNT zenginliğini? Hop abi tamam geldik. Şu an biz avantajlıyız arkadaşlar. Şunları almak istiyorum hemen hızlı bir şekilde. Bir dakika. Tamamdır. Kanka are you ready diyorum sana. Are you ready? Maceracıyım. Bir dakika.
<laughs> Yeah.
Abi. <laughs> You are ready. Abi bunları falan vermeyince bunlar zehirli şey. Ben bunları nasıl şey yapacağım? Kanka. Niye defansif oynuyorsun? Kırmızı bayraklı çocuk gel buraya. Ben neyim la? Ben mavi bayraklıyım. Aynen ben mavi bayrağım. Kanka buraya gelmelisin ama böyle olmuyor Kadir'cim.
Aa, sen de rahmetli otururum Allah'ını seversen.
Aa, rahmetli oldu, aldım ortaya geldim aldım, sen de alsaydın. Kanka bana Katniss'e giderler, sana Katniss atarım bak. Hop. Hop bak TNT ne koyuyorsun la? Çakal.
Best of tactic.
Oo best. Anam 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 anam.
<laughs> Gel hadi.
Anam, tehlikeli arkadaşlar, cidden tehlikeli. Kadir şu an yani bayağı bir defansif oynuyor. Dikkatli olmak lazım.
Şunu unutma ki.
Ne evet.
<laughs> Lafımı unuttum.
<laughs> Ne diyeceğini unutan Kadir'in drama. Abi ya kanka çok yap ya, ne yapıyorsun sen ya?
Aa ya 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 tamam hadi gel gel hadi vurmayayım.
Ha vurmayayım diye vurmayayım diye bak orada shift'e basıyor, arkasına bakıyor ya. Abi. Kanka bir insan yol yapmaya falan çalışırdı orada ya. Ne yaptın sen? Aa vurduk valla.
Sanki İstanbul'un surları yaptım.
Ay bir daha vurduk.
Fatih Sultan Mehmet sen asarsın yani geçer.
Yok kanka o kadar değiliz yani. Şerefsiz taktik yapıyor ya. Kanka bu taktikler bize sökmez. Kanka bu taktikler bize sökmez kanka. Kanka. Kanka ağzına sıçayım senin ben.
<laughs>
<laughs> Abim. Abi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar, görün. Şu an çok çılgın bir şey yapacağım. Pa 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 pa.
Gel gel.
Abi sen ne yapıyorsun? Orada durmakla adam mı oluyor lan?
Hayır hayır.
Adam mı oluyor lan orada durmakla? Geldim ha, az kaldı. Az kaldı. Ben bundan sonra bak ya. Lan bak ya.
<laughs>
Noob. Korkak.
Ne kadar al al.
Öleceksin lan.
Al. Al.
Kanka. Kanka ağzına. Hop. Abi.
Al. Al.
Aha. Abi.
Ya.
Kanka gol level yedi. Gol level yedi arkadaşlar.
Nasıl görüyorsun ya?
<laughs> Ay ekleyecek utanmaz o ya.
<laughs> Tamam. Olta işliyor mu lan?
<laughs> Oldu yapmaya çalışıyor. Gel lan adam sen gel. <laughs>
<laughs>
Lan ananı satayım. Ha siktir. Lan benim base'ime kadar geliyor. Ananı kaç. Lan. <laughs>
Aşağı düşüyorum aşağı.
Kanka Game Mode 1'e geç, boş olan bir yere geç abi. Arkadaşlar vallahi haritanın ağzına sıçtım şu an, evet ben de farkındayım. Ama bunu bile anlamıyordum hadi. Orada Kadir'inki patlayacaktı sadece sözde. Benimki de gitti abi, lanet olsun ya. Kanka baksana benimki de gitti. Durun arkadaşlar, ben de hemen şuraya spawn point çekeyim. Kanka öyle bir patlattım ki ama tam uzadı yani böyle TNT ya. Harbiden hepsi orta falan patladı.
Sanki chestlere gidemiyorum, kaldım burada.
<laughs> Orta falan patladı kanka, görüyor musun? Abi efsaneydi ya. Efsane, nasıl ulaştı o TNT benim şeyime ya?
<laughs> TNT ile öyle yaparsan
Harbiden TNT patladı. Kaçtım kanka var ya, bir de kaçamasam çok. Aa, öldüm zaten ben lan, ben de kaçamadım sahi. Harbiden biz de öldük arkadaşlar, aklıma geldi. <laughs> Kanka hadi biraz atak yap ya, böyle kazanamazsın kanka.
Sanki yerime gidemiyorum, sen en azından yerine gidebiliyorsun ya.
Harbiden mi?
Bir dakika, iki dakika bekle de yerime yolu yapayım abi.
Tamamdır kanka, onu bekleyemeyiz ama yani söyleyeyim.
Tamam ya şerefsiz ya.
Kanka yap ya, ben gelirken yap yerine yol işte. Hop abi.
Çürüsün abi sen beni.
<laughs>
Base'ime gidemeyeceğim abi ya.
Abi adam beyzi var. <laughs>
<laughs> Ya bu şerefsizlik ama ya.
Ne şerefsiz lan, benimki de patladı.
Niye aklına niye Efes gibi bir şey geçiyor abi, niye?
Kanka ne bileyim yani, öyle olacağını düşünmüyordum. Oo, arda arda oklar. Kanka bu kadar uzayacağını düşünmüyordum yani. Sen de baya çok TNT koymuşsun. Dedim herhalde sadece Kadir'inki patlar abi. Ama benimki de patladı arkadaşlar. Abi ya Kadir ya. Geri çekildikçe çekildim be ya.
Ya şerefsiz, bir base'ime gideyim, bir iki dakika müsaade ver de bir 10 saniye 9 saniye.
Kanka öyle müsaade mi olurmuş? O öyle müsaade mi olurmuş? Kendin gideceksin, onu kendin düşünecektin kanka, o TNT'leri. Kendi base'ine TNT koyulur mu lan manyak? Abi. Abi.
Evet.
Ya oradan delikten bakıyor ya. Oha.
Şerefsiz ya, delikten vuruyor.
<laughs> Her deliği biz değerlendirelim.
Aaaa!
Kanka buradan bile vurabilirim bak, sana söyleyeyim mi?
Vur lan.
Tamam lan. Al.
Ya zıplayarak gir lan.
Aa, öyle taktik diyorlar kanka, akıl olacak, akıl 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 akıl. Hop, kaç canım var lan? Kanka şu an işim bitti gibi be kanka. Abi benim şeyim bitecek arkadaşlar, o sıkıntı ya. Kanka. O bayağı bir sıkıntı. Arkadaşlar bloğum bitecek. Ya!
Yes.
Abi şimdi yolda hazır, inşallah gelmez, inşallah gelmez. Bir dakika. Abi hemen gelir bak, bak bak hemen geliyor abi. Gidip kendime blok almam lazım arkadaşlar. Her tarafı manyak gibi patlattığımızdan bloğum yetmedi yani. Gidip blok alayım kendime. Kadir git ya. Abi bir dakika.
PC kasıyor ya.
Harbiden mi?
Lan. Lan. Hadi görüşürüz kanka. Allah Allah, niye böyle oldu arkadaşlar bu?
Ne şey mi patlamadı TNT?
<laughs> Aynen.
Anne bende de patlamadı. <laughs> Benim de bir hain planım vardı.
Ana TNT'leri patlatamıyoruz. Neyse arkadaşlar kıralım o zaman şöyle şunları ki Kadir gelmesin. Bir dakika, time set day çekiyorum. Bu bayağı anlaşılan arkadaşlar uzun bir video olabilir ama yine de bunu abi yağmur yağıyor, uyuz oldum, bir dakika. Yağmur kapat abi. Kadir neredesin? Kadir orada bekliyor arkadaşlar. Kadir'e çok sinsi bir atak yapacağım. Hani ne olduğunu şaşıracaksa öyle söyleyeyim. Abi yukarıdan mı geleceksin?
<laughs> Bir şey yok.
Kanka ben blok almamışım ya. Neyse bloksuz da gelirim. Aha işim bitti Kadir, geliyorum. Kadir arkandayım şu an, biliyorsun değil mi?
Evet evet.
Arkana bak.
<clears throat>
Arkana bak. Abi. Şunları şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bir dakika. Tamamdır, çık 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 Kadir. Geldin mi lan?
Yo.
Neredesin abi?
Sana ne?
Ya senin yaptığın adamlık mı lan? Orada base'e bekliyorsun. Yok TNT MNT koyuyorsun. Yakarım lan ben bu gezegeni. Yakarım ben bu gezegeni abi buradan.
<laughs> Arkadaki ses efekti.
Ah!
<laughs>
<laughs> Abi nasıl vurdun lan buradan? Kanka. <laughs> Abi. Abi.
Ya şerefsiz.
Abi. Abi Kadir. Kadir buradan çıkışın yok. Aa sıçtın. Aa sıçtın. Aa güle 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 güle. <laughs> Hayır git.
Şerefsiz.
Git. Git lan. Hayır.
Lan patlıyor, TNT'ler patlıyor.
Dikkat et. İşte bu. Ve GG.
Ya şerefsiz.
GG işte bu. İşte bu. İşte bu Kadir. İşte bu. TNT öyle taktik maktik olmaz.
Şerefsiz ya.
Taktik maktik olmaz arkadaşlar.
Abi bir de şey boşlukta doğdum ben.
Aynen.
Map'i mi yenileyecek?
Ne? Ne?
Abi ya.
Bitti kanka, neyse bitti. <laughs> Benim hala <laughs> boşlukta doğuyor. Neyse arkadaşlar bu bölümde sonuna geldik. Ben teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz yorum olarak yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Hepinizi seviyorum.